Yoksa sen beni çok özledin de o gelmeden ben mi geleyim dedin?
Yok. Onun için gelmedim. Sen Ömer'le kavga mı ettin?
Al işte yine başlıyoruz. Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle mi değil mi Tolga? Çünkü eğer öyleyse bu benim asla kabul edebileceğim bir şey değil. Ömer, Emel, Asiye benim ince çizgim. O insanlar benim zor zamanlarımda yanımda oldular. Evlerini açtılar bana. Ve onlara zarar vermek isteyen biriyle de ben beraber olamam. Kusura bakma.
Cemile, ben Ömer'le kavga falan etmedim. Aynı Mete olayı gibi saçma sapan bir çamur atılıyor şu an üzerime. Ama ben çok sıkıldım artık.
Ben de dedektif gibi seni kovalamaya bayılmıyorum. Bak ben Ömer'i iyi tanırım. O yalan söylemez.
İyi tamam. Madem Ömer'i iyi tanırsın, madem Ömer yalan söylemez, o zaman sen gidip Ömer'e inanabilirsin. Onu dinleyebilirsin yani. Benim yapabileceğim herhangi bir şey yok. Tamam? Görüşürüz.
Sebze meyve reyonuna yeni mallar geldi. Onları indirmemiz gerek Orhan amca.
Tamam. Belim ağrıdı daha az oturayım dedim, geliyorum.
Bu amcayla da işimiz zor ya. Başka adam mı bulamadılar alacak anlamadım ki.
Eksi bir eleman çalışıyoruz resmen ya.
Evet ya.
Asiye. Az önce Ömer'le Oğulcan konuşurken duydum. Emel iyi mi?
İyi iyi. Ya biz de çok korktuk ama Allah'tan bir şey olmadı.
İyi bari.
Çocuklar, ödev konusunda beni çok şaşırttınız. Sizden hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Hocam şöyle ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Asiye arkadaşım beni yanlış anlamış. Bir iletişimsizlik olmuş.
Hocam iletişimsizlik derken Doruk arkadaşım benim mesajlarımı, aramalarımı görmemiş. O yüzden oldu.
Hocam yine şöyle ki Asiye arkadaşım öyle olduğunu zannediyor ama bundan ne benim ne de telefonumun haberi var.
Ne yapmalıydım peki? Seni o kadar aramış, mesaj atmışken bir de kapını mı çalmalıydım?
Yani hiç fena olmazdı aslında ama incilerimiz dökülürdü gerçi, doğru.
Doruk ne demek istiyorsun ya?
Çocuklar yeter. Ben size bir şans daha vermek istedim ama şu anda görüyorum yeni bir ödevi yapamazsınız. Maalesef zayıf not vermek zorundayım.
Hayır hocam.
Tamam yaparız biz. Ben zayıf not almak istemiyorum.
Aynen hocam. Hallederiz.
Peki o zaman. Konu aynı. Yarın okul çıkışına kadar mail olarak atın lütfen.
Tamam hocam.
Tamamdır.
Yalnız benim Emel'le ilgilenmem gerekebilir. Yani akşam çalışamam. Yarın gelip burada hazırlasak olur mu?
Olur. Tamam. Kütüphanede buluşuruz o zaman.
Tamam anlaştık.
Hayret. Anlaştık.
Ne demek istiyorsun ya? Pislik yapma.
Vay be. Şimdi pislik yapma oldu demek öyle mi? Seni çok seviyorum Doruk dediğin günleri çabuk unuttum bakıyorum.
Eğer sen pislik yapmadığın günleri unutmazsan ben de seni sevdiğim günleri unutmam.
Hala beni seviyor musun yani?
Öyle bir şey demedim.
İyi. Hislerimiz karşılıklı. Ben de fazla ümitlenme diyecektim.
İyi. Bak yine anlaştık o zaman. Var mı başka bir şey?
Yo.
Tamam hoşça kal o zaman.
Hoşça kal.
Neyi bekliyoruz tatlım?
Koridorun boşalmasını.
Neden ki?
Aptal kekirik kızlar gibi elimde çiçek kucağımda ayıcıkla çıkmak istemiyorum çünkü belki. Herkes bir gitsin de öyle fırlarız arabaya, kimse görmez.
Aşırı cool sevgilim benim ya.
İlk ve son olsun lütfen.
Tamam tamam, ilk ve son. Zaten bundan sonrası hep kan, vahşet ve gözyaşı. Ama mutlu olanından. Rahat ol.
İşte aradığım vampir.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.